Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, inşallah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'de Hira mağarasında kendisine gelen İkra bismi rabbikellezî halak halakal insâne min alak ayetlerinden sonraki yapmış olduğu hayatının içerisindeki değişiklikler üzerine oluşturduğu hareket metodunun içerisinde uyguladığı fiillerden bahsetmeye çalışacağız. Bu bahsedeceğimiz fiillerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine peygamber olduğu bildirilmesinden sonra evine gitti. Hazreti Hatice validemiz kendisine tabi oldu. Hazreti Ali, Zeyd bin Harise ve yakın arkadaşlarının tabi olduğunu ne yapmıştık? Söylemiştik. Bu yakın arkadaşlarının tabiyeti veya Mekke'nin içerisinde Hanif dinine teslim olan insanlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kabul etmişlerdi. Bu İslam'a yönelen kişilerin sayısının 40 veya 60 olduğu bize kitaplarda, siyer kaynaklarında, tarihi bilgilerde belirtilmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduktan sonra insanları İslam'a çağırmasındaki amaç ne idi? Onların sadece kendilerini yaratan, yaşatan, öldüren ve diriltecek olan Allah Azze ve Celle'ye itaat ve ibadet etmeleri, hem dünyada hem de ahirette Allah Azze ve Celle'yi razı edip cennete gitmelerini istemekti. Dünya ve ahiret saadeti için kendilerinin bütün hayatlarının içerisindeki nimetlerini veren Allah Azze ve Celle'ye, alemlerin Rabbine şirk koşmamaları gerekiyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi Allah Azze ve Celle'ye yakın olup da peygamberliğini öğrenmesinin devamında ne yaptı? Çevremdeki bulunan insanlar da, komşularım da, panayıra gelen, dünyanın içerisinde yaşayan bütün insanlık Rabbimizi, kendilerini yaratanın isim, sıfat ve fiillerini tanısın ve kendisine şirk koşmasınlar. Putlara yönelmesinler, putları Allah'a aracı kılmasınlar diye onlara ne yaptı? İslam'ı anlattı. Bugün Allah Azze ve Celle'nin dinini öğrenen, Allah Azze ve Celle'ye hiçbir fiilinde, isminde, sıfatında ortak koşmamayı gaye edinen insanların da yapması gerekli olan davranış budur. Bu fiili yapabilmek için ne gereklidir?
Gerekli olan Müslümanın yapması gereken davranış nedir? Allah Azze ve Celle'nin dininin delilleri ile öğrenmektir. Delilleri ile İslam'ı bilmeyen kişi diğer insanlara İslam'ı anlatabilir mi? Anlatamaz. İslam'ı delilleriyle öğrenecek, öğrendiği dinin emirlerini de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamasına göre çevresine aktaracak. Eğer dini öğrenmezse kendi karınca kaderince Allah Azze ve Celle'nin şu sıfatı var, şu ismi var, ben bunu yanımdakine söyleyeyim diye bazı Rabbimize ait olan isim, sıfat ve fiilleri anlatması yanlış olmasa bile eksik olduğu için o kişiyi İslam'dan uzaklaştırır. Bunu da Allah Azze ve Celle ahirette kendisine ne yapar? Hesap olarak sorar. Allah Azze ve Celle'nin dinini bilmeyen, dininin içeriğini öğrenmeyen insanlar bugün İslam'ı konuştukları ve çevrelerini anlatmaya çalıştıkları yüzünden maalesef insanlar İslam'ı yaşayan kimseleri kötülemektedir. Onları yermektedir. Onların yapmış oldukları ahlaki davranışlarından dolayı onları kötülemektedir. Bizlerin yapması gerekli olan bir yol var, izlemesi gereken yol. O yol da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam kendisine tabi olanlara İslam'ın delillerini öncelikle anlattı. Anlatılan o delillere tabi olan Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Zeyd bin Harise veya Musab bin Ümeyr iman eden kişiler de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hareket metodunu ne yaptılar? Takip ettiler. Bizlerin de hareket metodunu ne yapmalıyız? Takip etmenin üzerimize kaçınılmaz bir vecibe olduğunu aklımızdan çıkarmalıyız kardeşlerim. Aklımızdan çıkarmamalıyız. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamaları kesinlikle bizim hayatımız içerisinde yer almalıdır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam tebliğe başladıktan kısa bir süre sonrasında kendisine tabi olanların sayısı artmaya başladı. Artan bu kişiler ile devlet kuracağız diye bir gayesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin var mıydı? Yoktu. Öncelikle Allah Azze ve Celle'ye itaat etmek, Allah'ın emirlerini yerine getirmek, çevresinde bulunan insanlar Allah Azze ve Celle'ye yönelsinler istiyordu. Bizim de amacımız ve gayemiz kendimizi Allah Azze ve Celle katında imtihan içerisinde olduğumuz için imtihanı kazanarak Rabbimizin huzuruna gidebilmemizdir. Bugün ölümün kime, ne zaman, hangi saatte, hangi anda, hangi saniyede geleceğini hiçbirimiz bilmemekteyiz. Her an ölebileceğimizi söylüyoruz. Öldüğümüzde bize sorulacak olan soruları biliyoruz.
Rabbimizin kim olduğu, Peygamberimizin kim olduğu, kitabımızın ve yaşam biçimimizin ne olduğu bize sual edilecek. Bu sorulara cevap veren bir yaşantı içerisinde olursak Rabbim Azze ve Celle bizden razı olacak. Dünyada bulunan her bir şey dünyada kalacak. Bunun için bizler de Allah Azze ve Celle'nin bizi hayatımızı yaşayıp da kabre konulduktan sonra soracağı Münker ve Nekir'in 4 sorusuna uygun bir hayat yaşayan kimselerden olalım ve imtihanı kazanalım kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çevresinde bulunan insanların imtihanı kazanmalarını ne yapıyordu? İstiyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu davet aşaması içerisinde tek tek insanların tabiri caizse ayaklarına gidiyordu. Benim yanıma gelsinler, ben onlara dini anlatayım diye bir düşünce içerisinde değildi Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz insanlar içerisinde seçici olduğunu geçmiş olduğumuz derslerde belirtmiştik. Peygamber Efendimizin hareket metodunda insanlar yapmış oldukları davranışlar ile onlardan kim İslam'a yönelir, kim putlardan uzak kalmış, kim Allah Azze ve Celle'ye biraz daha meyildar, o tespitlerin sonucunda yanlarına gidiyor, kapılarını çalıyor ve onlara Allah Azze ve Celle'nin dinini ne yapıyordu? Aktarıyordu. Bizler de bugün Allah Azze ve Celle'nin dinine insanları çağırmak için seçici olmak zorundayız. Bulunduğumuz iş yerlerimizde, oturduğumuz mekanda yanımıza gelip de çay ısmarladığımız insanlara din anlatmaya çalışmamalıyız. O karşımızdaki insanla sohbet, yapmış olduğu iş, nereli olduğu, annesi babası, sevdikleri sevmedikleri, tahsili, seviyesi, durumu nedir? Bunu öğrenmenin akabinde o kişinin telefonunu alıp evine ziyarete veya onu kendi evimize davet ederek Allah Azze ve Celle'nin dinini kendisine aktarmalıyız. O insanlara Allah Azze ve Celle'nin dinine yönelmeleri için çalışmış olduğumuz, cebimize giren Allah'ın verdiği nimetlerden okuyabileceği eserler vererek kitabımız Kur'an-ı Kerim'i okumaya yönlendirmeliyiz. Bu yapmış olduğumuz çalışmalar Allah Azze ve Celle katında bize ecir ve mükafat olarak döneceğini de aklından çıkarmayalım kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanları fert fert İslam'a davet ederken yapmış olduğu fiilleri de kesinlikle ne yapmıyordu? Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu emirleri de terk etmiyordu. O Peygamberlik verilmesinin devamında geçmiş kavimlere emredilen namaz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de emredilmişti. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam namaz kılıyor. Namazını kesinlikle ne yapmıyordu? Aksatmıyordu. Çevresindeki Müslümanlar da namazlarını bir fiil kılıyorlardı. Namazla ve sabırla Allah Azze ve Celle'den yardım isteyen bir hayatları vardı. Hazreti Ali radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ı evinde namaz kılar bir fiil üzerinde görünce, ibadet üzerinde görülmesinin devamında senin bu yaptığın nedir diye kendisine sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin Allah Azze ve Celle tarafından gönderilen bir elçi, bir peygamber, bir nebi olduğunu ve kendisine iman edip Allah Azze ve Celle'ye yönelmesinin Allah'ın bütün insanlara emri olduğunu anlattı. Hazreti Ali ne dedi? Ben bunu babama sorayım dedi. Sakın ola ki dedi, babana bu durumdan bahsetme. İster kabul et, ister kabul etme. Ama hiçbir kimseyi ne yapma? Bu durumdan haberdar etme dedi. Hazreti Ali radıyallahu anhu çocuk yaşta, 7 yaşında, 9 yaşında rivayetlerde belirtilen tefekkür et, tedebbür etti ve beni yaratırken Allah babama danışmadı. Ben Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmeye tabiyim dedi ve Müslüman oldu. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle seçici bir davranış içerisinde ne yapıyordu? Davetini sürdürüyordu. Ve Efendimiz bu yapmış olduğu çalışmasını, yani tebliğ davetini de evlerde gizli çalışmalar dışında sürdürmüyordu. İnsanlara duyurmuyordu. Evlerde yapıyor. Yapmış olduğu evleri de nerede yaptıklarını tarih içerisinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye bile hicret ettikten sonra bilen insanlık yoktur. O kadar gizliydi. Yani fiiliyata ne kadar önem verdiğini buradan ne yapabiliriz? Erkam'ın evinden algılayabiliriz kardeşlerim. Tespit edilen kişilerle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görüşüyor dedik. Konuşuyor, tebliğ ediyor, onları İslam'a çağırıyordu. Önce tebliğ edilen insanla görüşmek. Burası hareket metodundaki öncelik kısmı. Bir, tebliğ edeceğimiz, anlatacağımız kişiyle görüşeceğiz. Onun seviyesini, kültürünü ne yapacağız? Anlayacağız. O kişiyle konuşulup daha sonrasında Tebliğ ve davet üçüncü aşamada geliyordu. Yöntem önce tebliğ edilecek ve o insanın seviyesi belirlenecek ve diğer batıl yola giden yaşantılardan farklı olan özellikleri nedir? Bu tespit edilecek ve akıllı, dürüst, cesur, zalime kesinlikle meyletmeyen, insanların hakkını yemeyen bir şahsiyet olduğu kendisine belirtilerek o kimsenin diğer insanlardan farklı olduğu özellikler, kendisinde güzel özelliklerin, ahlaki özelliklerin bulunduğu söylenecek ve devamında o kimsenin yaşayan insanların kendilerine hiçbir fayda ve zarar verme gücüne sahip olmayan putlara tapmalarının yanlış olduğu söylenerek Allah Azze ve Celle'ye ne yapılacak? Davet edilecek. Yapılması gerekli olan çalışmayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sofrada ne yapmış? Bizim önümüze koymuş. Yapacağımız çalışma ve davet metodu bu. İnsanları tanı, tanıdığın insanları eğer İslam'a davet edemiyorsan bile o kişi seni ahlaklı, dürüst, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getiren, kesinlikle insanları aldatmayan, ahlaki özellikleri üzerinde bulunan bir kişi olarak bilsin. Hayatının içerisinde sıkıntıya düşmüş olduğu bazı durumlar olursa Allah Azze ve Celle'nin dini ile ilgili bulunan konularda seni arayıp senden ne yapsın? Faydalanmaya çalışsın kardeşlerim. Ve bu çalışma metodunu bizim almamız gereken yer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin belirtmiş olduğu bu maddeler olmalıdır. Bunun dışında biz kendi beynimize göre hareket metodu ne yapamayız? Üretme durumunda olamayız. Bu konuyla ilgili Seyyid Kutub'un İslam'ın Hareket Metodu isimli kitabını ne yapabiliriz? Okuyabiliriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hareket metodu üzerine yazılan diğer kitaplar da var. Münir Katban da bunlardan bir tanesi. Bunları da ne yapabiliriz kardeşlerim? Okuyabiliriz. Eğer Allah Azze ve Celle'nin dinine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi davet tebliğ yapmak istiyorsak bize belirtilen ilmi kaynakları okumamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hareket metodunu biz Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'un üzerinde görmekteyiz. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman radıyallahu anhu'ya ne yaptı? Öncelikle gitti, konuştu, kendisinin üstün özelliklere sahip olduğunu belirtti. Sen aklı başında bir insansın, hak ile batılı ayırt edebilecek bir konumdasın. Görmez, işitmez ve fayda vermeyen bu putların arkasından niye gidiyorsun? Onlara tabi olmaman gerektiğini bilmiyor musun diye sorması üzerine Bu düşünceler içerisindeyken Hazreti Osman Allah Azze ve Celle'nin Abdullah oğlu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i peygamber olarak gönderip sadece Rabbimize iman edip ona yönelmenin doğru olduğunu ne yaptı? Anlattı. Hazreti Osman radıyallahu anhu da kabullendi ve İslam'a girdi. Bunu sahabenin üzerinde de ne yapmaktayız kardeşlerim? Görmekteyiz. Biz de Hazreti Ebu Bekir'in uygulamasını hayatımıza yansıtan kimselerden olalım. Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin temelini aktardık kardeşlerim. Biz halk eğitimin ilk safhası diyeceğimiz örgün eğitim terimleri ile bir izah yapacak olursak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilkokul dönemi diyebileceğimiz bir aşamada 3 yıl boyunca insanların nicelik ve nitelikleri açısından İslam'a girmeye ne yaptı? Onları hazırladı. 40 yıl zaten tanınıyordu. Daha sonra iman edip Müslüman olan kimseleri de nicelik ve nitelikleri itibarı ile İslam'ın içerisinde yapacakları fiilleri ve davranışları kendilerine belirtti. Sahabe de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın belirlediği uygulamaları yerine getirenlerden oldu. İslam devletinin kuruluşunun her birinin her devresinde farklı Allah Azze ve Celle'nin vahiylerinin geldiğini ne yapmaktayız? Her birimiz bilmekteyiz. Her döneminde ayrı ihtiyaç duyulan davranış biçimleri vardır. Bunu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? O günkü iman eden ilk aşamada kendisine yönelen Müslümanlara aktardı. Bu aşamaları 5 madde halinde ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz diye bize belirtiliyor alimlerimiz hareket metodu içerisinde. Bunun birincisi tebliğ. Biz akidenin temelini çevremizdeki tanıdığımız insanlara aktarmakla yükümlüyüz. Fakat aktarmadan önce Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'un Hazreti Osman'a sunmuş olduğu maddeleme işlemlerini yerine getirmeliyiz. Tebliğ edeceğiz ama tebliğ maddesine geçmeden önce yapmamız gereken ne? Öncelikle karşımızdaki insanı tanıyacağız, bileceğiz. Onun nitelik nicelik seviyelerini belirledikten sonra o kimsenin İslam'a yönelmesi için ayrıyeten o kişiye ne yapacağız? Zaman ayıracağız ve o kişiyi İslam'a davet edeceğiz, tebliğ edeceğiz ve tebliğden sonra davet, tebliğ olunan insanlara anlatılan çağrı, yani kendilerine yaptığımız İslami amellerin hem dünyada hem de ahirette fayda sağlayacağını belirtebilmek. Ayetlerle o insanları Allah Azze ve Celle'nin kulu olduklarını hatırlatıp Rabbimiz Azze ve Celle'ye yönelince mutlu olacaklarını, saadete ereceklerini ve cennete gideceklerini belirtmek. Üçüncü olarak kitleleşme, yani İslam anlayışını kazanan halk kesinlikle kendi içerisinde başkalarının malına ne yapmaz? Tenezzül etmez. Hak hukuk meselesi İslam'ın içerisinde vazgeçilmez. Allah'ın emretmiş olduğu emirlerdendir. Hiçbir kimse bir başkasının malına göz dikmediği için bir başkasının namusuna da, iffetine de veya onun üzerinde bulunan dünyalık nimetlerde de gözü olmaz. Hasetçilik olmaz. Hasetçilik olmadığında toplumun içerisinde huzur olur. Huzurlu toplumun içerisinde ise insanlar mutluluk içerisinde yaşarlar. Dördüncü olarak kadrolaşma. Bu kitlelere yön verebilecek ve bu insan kademelerini yönlendirebilecek, istihdam edecek yetişkin elemanların yetiştirilmesi. Bugün herkes aynı seviyede değildir. Bugün Hazreti Bilal'in seviyesinde bulunan var mıdır? Yoktur. Hazreti Ebu Bekir'in seviyesinde, Hazreti Ömer'in, Hazreti Osman'ın, bunların ayrı ayrı özellikleri vardı. Bir de insanların içerisinde Allah'ın vermiş olduğu bazı nimetler ile üst düzeyde bulunanlar vardır. İşte o kişilerin yetiştirilmesi de kadrolaşma maddesi içerisinde söyleyebiliriz. Beşinci, devletin kurulması. Yani tebliğ yapıldı, davet edildi, kitleleşme oluştu, kadrolaşma oluştu ve arkasından Allah Azze ve Celle zaten bu maddelerin içeriğini yerine getiren kimseleri ne yapmayacaktır? Yalnız bırakmayacaktır. Onlara da devletin önünü açacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme açtığı gibi. Uygun ortam ve yöntemlerle nazari İslam'ın fiilleri uygulanmaya konması sonucunda ne olur? İnsanlar Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu ceza ve mükafat hukukunu uygulamaya yönelirler kardeşlerim. İşte bu 3 yıllık devrede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunların uygulanabilirliğini iman eden kimselere aktardı ve o iman eden kimseler de bundan sonraki kendilerine gelen Medine İslam Devleti'nde ne yaptılar?
Allah Azze ve Celle'nin emirlerini hayatlarına ve yaşadıkları toplumun üzerine sergilediler kardeşlerim. Bunu ne yapmayalım? Aklımızdan çıkarmayalım. Ve diğer başlığa inşallah tebliğ ve davetin açıktan yapılma dönemine daha sonraki dersimizde devam edelim. Rabbim Azze ve Celle bana aktarmış olduğum bu bilgiler ile amel etmeyi, siz dinleyen kardeşlere de duymuş olduğunuz bu bilgilerin içeriğini yerine getirenlerden olmanızı nasip ve müyesser eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfuruke ve etubu ileyk.
إني ذكرتك فاخضرت بساتيني وأشرق النور.